Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu bir tam kare sayı değildir? Şimdi buradaki işlemleri bulup sonuçlarını incelemeyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim için zaman kaybı olur. Onun yerine şu özelliği kullanacağız. Bir tam kare sayıyla başka bir tam kare sayıyı çarparsak sonuç da yine tam kare sayı olur arkadaşlar. Yani biz bir tam kare sayı elde edeceksek buradaki çarpanların tamamen tam kare sayıdan oluşması lazım. Sayılar doğrudan tam kare sayı olacak diye bir şey yok ama içerisindeki çarpanların tam kare sayı oluşturması lazım. Mesela A şıkkındaki 12 çarpı 48'i ele alalım. Şimdi bizim amacımız tam kare çarpanları yakalamak. 12'nin içerisindeki tam kare çarpan 4 vardır. 12'yi 4 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. 48'in içerisindeki en büyük tam kare çarpan da 16'dır. Bunu da 16 çarpı 3 şeklinde ayırıyorum. Şimdi amacımız şu. Tamamen tam kare çarpan elde etmek. Bakın 4 tam kare sayı. 16 tam kare sayı. Buradaki 3 ile diğer 3'ü çarptığımda da 3 kere 3 9 edeceği için 9 da bir tam kare sayıdır. Yani burası arkadaşlar 4 çarpı 9 çarpı 16'dır. Tam kare sayıların çarpımından oluşuyor. Dolayısıyla sonuç da yine bir tam kare sayı olacaktır. Şimdi B şıkkına bakalım. Bu A'ydı. B'de 50 çarpı 18 diyor. 50'nin içerisindeki en büyük tam kare çarpan 25'tir. 25 çarpı 2 diye parçalıyorum. 18'i 2 çarpı 9 diye parçalıyorum. Şimdi 25 tam kare, onu geç. 9 da tam kare. 2 ile 2'nin çarpımı da 4 edecek. O da tam kare. O zaman buranın sonucu da bir tam kare sayıdır. C'ye geçelim. 24 çarpı 54. 24 4 çarpı 6'dır. 4 tam kare sayıdır. 54 9 çarpı 6'dır. 9 tam karedir. Yine 6 ile 6 da arkadaşlar 36 edeceği için bakın burada da bir tam kare çarpanımız oluşuyor. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Şimdi Denizli'ye bakalım. 75 çarpı 15. 75'i 25 çarpı 3 diye parçalarsak 25 tam kare sayı. 15'in içerisinde bir tam kare çarpan yok. Bunu 15 olarak yazmam lazım. Geriye kalan sayıları 3 ile 15'i çarptığımızda da bakın 45 elde ediyoruz. Ama 45 arkadaşlar tam kare bir sayı değil. Dolayısıyla bu işlemin sonucu tam kare bir sayı değildir.